Herkese günaydın. Bugün Aksaray yolcusuyuz. T F F ikinci Lig'de oynanacak altmış sekiz Aksaray Menemen Futbol Kulübü karşılaşmasında mikrofon bize emanet olacak. H T Spor ekranlarında yayınlanacak. Bizler de şimdi Konya'dan yavaş yavaş yola çıkacağız.
Evet, şimdi bizler Aksaray'a geldik.
H T Spor ekranlarına hoş geldiniz. Ben Hasan Yıldırım. Alter. Orada birbirine sarıldı iki oyuncu. Olabilir, doğaldır. İnsan insanı özler. Hazreti Mevlana'nın da güzel bir sözü vardır. Ayrılıklardan yakınmayın. Zira her şeyin özü kavuşmaktır der. Onu da anmamak olmazdı.
Evet, maçta ilk yarı sona erdi. Yavaş yavaş ikinci yarıyı bekleyeceğiz. Karşılaşma sona erdi. Tam arkama bulunan köşe noktasından Aksaray köşe vuruşunu kullandı. Sonrasında tam şu noktada yapılan bir vuruş ve hemen şuradaki uzak köşeye top ben dışarı çıkacak sandım. Hatta şöyle göstereyim bak. Ben top buradan dışarı çıkacak sandım. Tam şu yan ağlara düştü. Skor bir sıfıra geldi. Ee, bu otuz altıncı dakikada falandı buradaki gol. Sonrasında dakika kırk ikiyi gösterdiğinde Atamer tam karşıdaki kalede fileleri havalandırmayı başardı. İlk yarı bir birlik beraberlikle sonuçlandı. İkinci yarı Menemen yine bu kaleyi sarstı ağları. iki bir öne geçti. Daha sonrasında da maçın son dakikalarında Aksaray iki ikilik beraberliği sağladı. Aslında üçü de atabilirdi. Yani son dakikada kaçan bir tane pozisyon var Cengiz'in. Üçü de atabilirdi. Ama olmadı. Sağlık olsun yani beraberlik kötü sonuç değil ama şampiyonluğa giden bir takımın evinde beraber kaldıktan sonra e, tabii tribünleri çok memnun etmeyebiliyor bu skor. Bugün Aksaray Dağılgan Stadyumunda iki tarafta bir puana razı oldu. Benim buradaki ikinci maçım, ilk maçım da Diyarbakır maçıydı. altmış sekiz Aksaray Diyarbakır maçı. Onu Alim'in golüyle bir sıfır kazanmıştı Aksaray. Ve bugün de bu stat'taki ikinci maçımı anlattım. Onda da Menemen Futbol Kulübü ile iki ikilik bir skorla berabere kaldı. Bu arada ben anlattığım maçların puan cetvelini yapıyorum. Onu da bir ara paylaşayım. O da güzel. Yani benim adıma tatlı bir anı yani. <laughs> Çok fazla bir numarası, fonksiyonu yok ama benim adıma tatlı anı. Ne yapayım işte ben de böyle. Dışarıda da tartışmalar var. Normalde bunu otobüsün önünde çekecektim ama tartışmalarda olunca tabii bir anda ortamda gergin.
Biraz önce ezan okundu, ben de indim eve doğru geçiyorum. Konya'nın biraz önce bunu da ekiple konuşurken de söyledim. Konya'nın en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Böyle iftar vakti geldiği zaman sokakta, caddede tek tük arabalar görüyorsunuz. Bak mesela yol bomboş. Şöyle göstereyim. Normalde bu yolu bu şekilde bulmanız imkansız. Ama işte Ramazan'da böyle oluyor. Tek tük arabalar, o da iftara geç kalan insanlar ya da yoldan gelen insanlar falan filan. En sevdiğim özelliği bu. Bunun tersini de görmüşlüğüm var yani. Yani biliyorsunuz işimiz gereği çok şehir geziyoruz. İftar vakitlerinde normal hayatlarına <laughs> devam eden çok şehir var yani. Yadırgamız, yadırgadığımızdan falan değil de insan garipsiyor yani. Çünkü ben çocukluğumdan beri hep aynı olduğu için buralar farklı bir yere gidip de farklı bir görüntü olunca insan istemsizce bir ya burası niye böyle diye düşünmüyor değil.